İran sınır kapısındayız. Bisikletlerimizi geri göndereceğiz. Ondan sonra İran'a geçeceğiz.
Evet Mücahit Bey. Geldik mi? Nedir durum?
Evet, bisikletle İran sınırına vardık. Muş'tan yola çıkmıştık. Yaklaşık 400 kilometrelik bisiklet yolculuğu yaptık. Şu an Kapıköy sınır kapısındayız. Birazdan içeri gireceğiz. Ancak bisikletlerimizi buradan sonra gönderdik. Van otobüslerine verdik. Otogara gönderdik. Evet, İran'a doğru gidiyoruz. Bedri abi sağ olsun gelip bizi aldı. Benzin yekuni mazot 200 kuruş. Hem arabaya cit karım varım vir.
Tarih.
Araba me hey.
Bir sigorta ya.
Evet.
Araba baş.
Araba baş. Yani ehliyet amel virşi derbaz be.
Nerede şey derbas dibe.
Bedri abi şimdi burada kadınlar açık giyinse nedir cezası?
Cezası bir 6 ay hapistir. Bir de 70 tane şey.
Hı hı. Kırbaç.
Kırbaç.
Kırbaç. O yüzden İranlı kadınlar başını kapatmak zorunda.
Ya İslami ülkede de izin vermiyorlar.
Evet.
Erkeklerin de herhalde şort giymesi yasak.
Erkekler şort giymesi yasak.
İran'da bir dinlenme tesisi gibi bir yerdeyiz.
Xoy'a yakın bir yerdeyiz. 20 kilometrelik bir yer var.
Xoy yakın aynen. Burada bir şeyler yiyeceğiz.
Şey var.
Merhaba. Çani.
Türkiye'de
Başı. Kurmancı zani, Türkini zani.
Kurmancı zani.
Başı xort.
Nerede oturuyor?
Tetkadı tişkit beji.
Olur abi.
Perçava.
Bak şurayı da.
Yemek yemeye geldik. Burası yemek yeme yerimiz. Mola verdik. Az önce bir gençle de biraz sohbet ettik. Ali Fırat içecekler falan.
Bu da bizim splitimiz.
Bu da bizim spritimiz. İran'da ilk yemeğimizi yiyoruz değil mi Ali Fırat? Ne? Bunun adı ne abi? Ne abi? Sum.
Sup, çorba.
Ha su.
Çorba. Sen sempro çıktı.
Ali Fırat bize servis yapıyor.
Olsun. Olsun. Olsun tamam. Tamam olsun.
Bu ne abi?
Bu tereyağı.
Tereyağı.
He.
Deska bejine. Şoförümüz de bu amca. İran sokaklarında geziyoruz.
Çay. Sana.
Özümde bir saat.
Ben hiçbir
Tehran'a gittik, Tehran'a.
Tebriz'e oradan Tahran'a. Tebriz'de misafir var, bekliyor bizi.
Nasıl
Nasıl?
Yani doldurursan.
O
Çok çok.
bardağı
Takside çay hizmeti de var. <laughs>
bir de biz yapıyoruz.
Bana gelmeseydim öyle dolduracaktı bu.
Evet, sert bir kalkış yaptık, aracımız durdu.
Tebriz otogardayız. Tahran'a bilet arıyoruz. Şu an bulamadık. Alp Bey, neredeyiz şu an? Şu an Tebriz'deyiz.
Abi şu an Tebriz'deyiz.
Tebriz bir Azeri şehri. O yüzden az bir şey Türkçe biliyorsanız da çok sıkıntı yaşamazsınız. Bu da bizim kalacağımız otel. Birazdan oraya gideceğiz.
Tavsiye üzerine geldik.
Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine geldik.
Evet, iki kişi.
Otelimize yerleşmeye geldik. Burası 3 yıldızlı bir otel.
Otel Azerbaycan.
Otel Azerbaycan Tebriz'de.
Şey,
Şimdi odamıza doğru gidiyoruz. Fiyat uygun. 550 tümen.
fiyat uygun. Türk parasıyla 270 lira falan.
550 milyon tümen. Yani yaklaşık 275 lira ödedik. İki kişi. Otelde fena bir şeye benzemiyor.
Ha, kahvaltı da dahil.
Kahvaltı da dahil.
Evet.
Alf Bey.
Çok bir beklentisi olmayan için yine de makul bir yer.
Yani
Temiz en azından.
bu bizim kalacağımız oda.
İşte banyosu falan iyi, güzel.
İran'da Tebriz'deyiz. Bir restorana geldik. Yemek yiyeceğiz Alf'le birlikte. Önce salata geldi. Değişik bir ekmekleri var. Şurası da menü. Fiyatlar şöyle çeviriyor. Ters olmuş. <laughs> Şöyle düz oldu. Bu Farsça. Biz çillo kebabı istedik. Bu da İranların kolası. Coca-Cola yazıyor ama orijinal değilmiş.
Orijinal de yazıyor gerçi ama.
Birazdan kebap gelecek.
Sağlam.
Limonata da var soğuk.
Yok, tamamdır.
Ve ekmek alabilir misin?
Ekmek. Alf, yemeğimiz geldi. Ne diyorsun? Güzel görünüyor.
Abi İran kültüründe şu safran çok önemli bir yer tutuyor. Dünyadaki en pahalı baharat. Pilavlarda ikide denk geliyorum. Sürekli safran var.
Bir de pirinç var bol bol. İran pirinci zaten meşhur ama bizimki gibi lapa değil.
Evet. Pirinci de meşhur. Bizimkinden biraz farklı. Yani. Her yerde dönerci var.
Evet, çok fazla dönerciye rastladık. Burası da bir parfüm dükkanı.
Kapta kalandan vermişti.
Onlar da işte hava istidir. İyice 10 dakika kaldım kapıda.
Vitamin bara geldik.
Burası da Tebriz'in vitamin barı.
Burası da çarşı. Mağazalar var. AVM gibi. Bayağı büyükmüş.
Yumurta yer miyiz? Vazgeçtim. Kullanımlı. Pilavların üstünde de bunlardan oluyor. Tereyağı burada meşhur.
Evet, çayımız böyle verdiler bize.
İran çayı.
İran çayı.
İran çayı güzeldir ya. Biraz keskin ama kokusu tadı.
Evet. Şimdi kaldığımız otelden ayrıldık. Şah Gölü'ne gidiyoruz.
Şah Gölü güzel.
Ha, qəşəngdir.
Güzel.
Yaşlı.
Gözəldir. Yaxşıdır.
Yaxşıdır.
Yaşlıdır. Evet, bu Tebriz'de bir göl var. Şah Gölü. Güzel bir yermiş. Oraya doğru gideceğiz. Bu da İran taksileri. İran'daki arabalar çok eski. Çok fazla yeni araç göremezsiniz. Bu sebebi de İran genelde yerli arabalar tercih edilsin diye yüksek miktarda vergi uyguluyormuş. O sebeple arabalar eski.
Dükkanlar kaçta açılır? Kaçta?
10'da.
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 Hepinize merhabalar. Bugün İran'dan sizinle birlikteyiz. Şu an Tebriz'deyiz. Buraya kadar geçen yolculuğumuzu size biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle buraya gelmeniz için sadece pasaporta ihtiyacınız var. Onun dışında herhangi bir vize işlemi yapmanıza gerek yok. Van'dan yola çıkarsanız oradan zaten sizi sınıra getirecek olan bir sürü araç vardır. Aynı zamanda karşıya da götürecek araçlar var. Pasaportunuzu aldıktan sonra Türkiye kapısından geçiyorsunuz. Orada 150 TL'lik bir pul ücreti var. Onun dışında herhangi bir ücret vermenize gerek yok. Türk kapısından geçtikten sonra hemen bir de İran tarafında bir kapıya giriyorsunuz. Zaten oraya girdiğiniz andan itibaren sanki bir zaman tüneline girmiş gibisiniz. 15-20 yıl öncesine gidiyorsunuz. İkisi arasında böyle bir fark var. O sınırı geçtikten sonra orada bir sürü araç olacak zaten. Taksi olacak. Sizi İran'a getirecek olan birçok vasıta var orada. Burada kullanılan para birimi tümen. Şu an yaklaşık Türk parasının yarısı kadar bir değere sahip. Siz de eğer İran'a gelecekseniz Van'dan döviz bürolarından mutlaka bir miktar tümen elde edin. Dediğim gibi Türk parası şu anda Türkiye parası, İran parasının iki katı kadar bir değere sahip. Burada en kolay sağladığımız şey ulaşım.
İstemediğiniz kadar taksiyle karşılaşacaksınız ve her an sizi alabilirler ve fiyat da çok uygun. Bunun da sebebi benzinin yaklaşık 1,5 TL'ye tekabül etmesi, mazotun ise 20 kuruş kadar olması litresinin. Bu tabii ki burada ulaşımı çok ciddi miktarda ücretini azaltmış durumda. Her anda taksi bulabilirsiniz. Yalnız taksiler çok eski. Onu burada belirteyim. Yani öyle yeni araç falan yok. Çok çok eski araçlarla seyahat ediyorlar. Bunun sebebi de İran'ın dışarıdan araç alınmasını fazla desteklememesi. Bu yüzden yüksek miktarda vergiler bunun üzerine koyması. Kendi ürettikleri araçlar var. Bunların kullanılması için böyle bir yöntem geliştirmişler. O yüzden dediğim gibi araçlara fazla güvenmeyin. Çok sağlam değiller. Bir de taksiciler çok hızlı, deli gibi taksi kullanıyorlar. Size ilk etapta şey gelebilir. İlk etapta size farklı gelebilir ama korkmayın. Gayet ustalar bu konuda. Ama trafikte yürüyecekseniz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü her yerden bir araç çıkabilir. Buna da dikkat edin. Bir de İran genelde Orta Doğu'nun böyle en korkulan ülkesi olarak bilinir. İşte şeriat kurallarıyla falan yönetiliyor. Evet öyle ama biz bugüne kadar 2-3 gündür buradayız. Herhangi bir problemle karşılaşmadık. Sadece burada kadınların başı kapalı olmak zorunda. Ama bu da öyle komple çarşaf şeklinde değil. Sadece başlarının üzerine bir tülbent atmaları bile yeterli. Onun dışında erkekler için de şort giymek yasak. Onun dışında fazla giyim kuşamla ilgili Türkiye'den farklı olarak gözümüze çarpan bir şey yok. Hani her taraf çarşaflı falan kadınlarla dolu değil ya da sakallı cübbeli adamlarla dolu değil. Onu belirteyim. Normal sadece gençlerde falan bir sakal gördük. Onun dışında böyle göze çarpan dikkat çekici bir şey yok. Buraya geliyorsanız ilk yapmanız gereken şeylerden biri bir tane hat almak, İransel. Biz henüz onu alamadık. Çünkü biz Kurban Bayramı'nın ikinci gün buraya vardık. Burada Kurban Bayramı'nın birinci günüymüş. Biz bunu bilmiyorduk. O yüzden henüz alamadık. Bugün de daha açılmadığı için iş yerleri henüz kart temin edemedik. İnternet sıkıntısı yaşayacaksınız. Burada YouTube yasak, Facebook yasak. Ama Instagram'a falan girebiliyorsunuz. Onda herhangi bir problem yok. Wi-Fi'ye ulaşım biraz zor. Biz kaldığımız otelden Wi-Fi bağlantımızı sağlıyoruz. Oradan genelde iletişim falan. Sadece Türkçeleri bizimkinden biraz farklı. Biraz uzatıyorlar konuşurken konuştukları şeyleri. Mesela biz selam diyoruz. Onlar selam daha da uzatıyorlar böyle. Bu bize ilk başta çok dikkat çekici gelmişti ama bir günden sonra biz de buraya alışmaya başladık. Biz şu an Tebriz'deyiz. Tebriz Azerilerin bir şehri. Şu anda da Tebriz'in güzel bir turistik mekanındayız. Burası Şah Gölü ya da El Tebriz diye de geçiyor. Burası gayet güzel. İnsanlar burada spor yapıyorlar. Yürüyüşe falan çıkmışlar. Karşıda da bir eski bir yapı var. Hava güzel. Şu an Temmuz ayındayız ama çok rahatsız edici bir sıcaklık yok henüz.
Bir de burada bir şey alacaksanız, taksiye binecekseniz mutlaka pazarlık yapın. Çünkü sizin yabancı olduğunuzu fark ettikleri an size yüksek miktarlar söyleyebilirler. O yüzden pazarlığınızı yapın. İyi sıkı pazarlık yapın. Para şeylerini öğrenin. Hangi paranın neye tekabül ettiğini, onu ikiye böldüğünüzde İran parası bu Türkiye'de ne kadara tekabül ettiğini size gösterir. O yüzden pazarlığınızı sıkı yapın. Yemek kültürü, biz bir iki yerde yemek yedik. Çok farklı değil. Daha çok pilavın yoğun olduğu bir şey. Yemeklerde özellikle pilav öne çıkıyor. Çayı bizim çayımıza benziyor. Yemek fiyatları da hemen hemen Türkiye'dekiyle aynı. Belki bir tık fazla da olabilir. Onun dışında yemeklerle ilgili henüz şu ana kadar farklı bir tecrübemiz olmadı. Ama hijyen konusunda Türkiye'den birkaç tık daha geride olduklarını söyleyebiliriz. Otel fiyatları da uygun. Biz Tebriz'de 3 yıldızlı bir otelde kalıyoruz şu an. Yaklaşık 550 tümen, yani Türk parasıyla 250-300 lira arasında iki kişi kalıyoruz biz burada. Ve bu da çok pahalı değil yani, çünkü Tebriz'in merkezi bir yerinde. Oradan her yere de ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında İran'la ilgili merak ettiğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yazın. Ben oradan bütün hepsine cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.